Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar en son bildiğiniz gibi Minecraft'ta bir mağara keşfetmiştik. Mağarada ölmüştüm. Aşağı doğru düşmüştüm inerken. Arkadaşlar bu bölümde mağarayı keşfedeceğiz. Daha çok hani en azından bir bölümünü bulunduğumuz konumu keşfedeceğiz. Daha sonrasında da oraya yerleşeceğiz. Bu bölümde biraz daha oyunu daha fazla öğrenmeye başladım. Yavaş yavaş alışmaya başladım oyuna. Komik, güzel zamanlar da geçiriyoruz. Umarım bu videoları izlerken eğleniyorsunuzdur. Videoya like atmayı ve eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyerekten dilerseniz videoya geçelim.
Ana kırıldı kazma. Dur dur. Gitme. Şunu da kırayım. Bak bunlar sarkıt. Hayır. <laughs> Abi altını niye kazdın? Eşyaların orada. <laughs>
Eşyaları oradan alacağız ama.
Tamam alacağız. Sen biliyor musun nereye geleceğini?
Ben yatayım.
Hayır.
<laughs> Bu iyi bence.
Yatarsa doğum... Bensiz yatamazsın ki.
Ya.
Yatağım yok benim de.
Ya oğlum. Senin ben götürecek. Karanlıkta bıraktı beni.
Ya benim de suçum var. <laughs> Gittin kendi altını kazmışsın.
Ya öleceğim. Burada okçu mokçu var. Ya oraya nasıl ineceğiz zaten ya?
Ya eve gir kral. Ya ineriz ineriz. Çok rahat ineceğiz. Tabii sen ölmezsin. Geliyorum bak senin yanına. Köye gidiyorum.
Ya eşyalarım ta madenin dibine düştü ya. Of. Ya niye indik ki oradan ya?
<laughs> Abi yavaş yavaş inecektik. Yavaş yavaş. O madenlerde çok fazla maden çıkıyor. Korkma geliyorum abi. Gördüm seni. <laughs> Gitmişsin bir de şey tünemişsin. Sandıkların oraya gitmişsin. Kork.
Korkuyorum. <laughs> Et de bırakmamış buraya. <laughs> İnsan et koyar buraya.
Ya sen koy da etleri.
Bu koy. He.
Ya.
Ben aldıydım o etleri de yerim diye. <laughs> Hepsi gitti. Dur, altın çapa varmış şurada, bunu alalım.
Abi şey uyu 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 gel.
Ya of. Senin götün.
Ben ne yaptım oğlum? Sen gittin.
Aynı yatakta yatabiliyor muyuz?
<laughs> Ya ben...
Benim hiçbir şeyim yok, koru beni. Allah belanı vermesin ya. İneceğiz buradan <laughs> yavaş yavaş diye.
Bak şurada tüccar var. Bak creeper var. Creeper var. Patlıyor bu.
Biliyoruz patladığını.
Tamam gel bak şurada tüccar var. Bak sana dedim tüccar bu. Bir sike yaramıyor.
Bırak oğlum, ben eşyalarımı almam lazım. Gel inelim şu madene.
Tamam. Bir zümrüte sana mantar veriyor abi. Çok heyecanlısın abi almaya.
Ya oğlum ya, malzemelerim gitti ya. Allah bilir lavın üstünde şu an malzemelerim.
Yok ya, gördüm ben malzemelerin lavın üstünde.
Öyle bir şey olsa alamam değil mi? Lavın üstünde o.
Gidiyor yani, lava düşüyor. Biz nereden girmiştik ya?
Neredeydi işte orası? Al. Soldan gitmedik mi şuradan?
Ya aynı mağara. Mağara şurada. Ha buldum mağarayı, gel. Hatta şuraya bir tane şey çekeyim dur.
Ne yapıyorsun abi? Tanrı'ya mı ulaşmaya çalışıyorsun?
Ne yapacağım?
Tövbe estağfurullah.
Ya abi ne tanrısı?
Ha bu işaret olsun diye.
Bulamazsak. Aynen.
<laughs> Ya bu ne tanrısı? Sen ateistsin doğru. <laughs>
Allah'ım.
Pis münafık. Eğilerek hareket edeyim de yavaş ya.
Hadi Allah kurtarsın seni.
Aç! Yaz!
<laughs> Hadi gidelim ya.
Ya. Teoman.
Ya tamam, eşyalar şurada bir yerde şimdi aşağı.
Et ver. Et ver Teoman. Ne güzel 6 tane et pişirdiydim. Karpuz veriyor. Et ver diyoruz, karpuz veriyor.
Gel bak beni takip et şurada. Bu arada başka insanlar da gelebiliyor, oynayabiliyor. <laughs>
Şu an bizim oyuna.
Hayır, işte arkadaş gelirse mesela oynayabiliriz bununla. Arkadaş eklersek.
Ha, bizim odaya getirebiliriz buraya. Bizim dünyaya.
Evet.
Benim düştüğüm yer neresi? Bura değil mi?
Ha, aşağısı.
Sağ taraf.
Evet, oradan aşağı. Sen camış gibi atladın aşağıya.
<laughs> Çamış gibi.
<laughs> Şuradan.
Açık orası, biz oradan nasıl?
Aa elmas var. Aa elmas var aşağıda.
Bak.
Dur lan, su var mı?
Sen de düşeceksin, göreceksin ha. Ondan sonra hiçbir şeyimiz kalmayacak.
Ya düşmem ben. Ya düşmem ben. Ya abi burada 10 yıllık Minecraft oyuncusu var. Sen kime düşeceksin diyorsun. Bak vurursan düşerim ama. Onu yapma sakın.
Aga sen yolunu aç. Ben gideyim. Okey.
Abi zaten ben ne yapmaya çalışıyorum şu anda? Şu anda yolu bulmaya çalışıyorum. Aşağı doğru inebileceğimiz bir yol.
Sen madenin en sağına doğru git. Bence. Bayağı bir gidelim. Yol atalım.
İşte aynen.
Ondan sonra şey yapalım. Oradan direkt aşağı doğru ineriz.
Galiba bak level XP'leri duruyor.
Merdiven yapalım.
Görüyorum şu an burada eşyalarımı.
Ben eşyalara bakmaya bile korkuyorum şu an. Sen nasıl görüyorsun eşyaları? Devil XP falan.
Görüyorum ha.
Aşağı in. Ya oğlum. Ha!
Lan sana ne oluyor? <laughs> Bir dakika ya. Heh.
Çok korkuyorum. Abi <laughs> sen benim travmalarımla mı uğraşıyorsun ya? Yükseklik korkumla mı uğraşıyorsun?
<laughs> Harbi yüksek bir korkum mu var?
Oyunda var şu an. Karpuzla bana şey kırdırtıyorsun.
Ya taş kırma abi, beni takip etsene.
Abi ben yine düşeceğim ya. Ben malım ya. Açtığı yola bak ya.
Aa şurada yol var dur. Yani bende yolcum var ya. AK Partililere sor bak. Allah düşüyordum ha. Altın boş olsa düşüyordum şu an. <laughs> Ha bak yolu buldum bak gel. Aşağı iniyoruz. Hop. <laughs> Ebesi bu kadar yol var yalnız. Bu ne abi? <laughs>
Allah'ım.
Dikkat et soluna.
Ya oğlum.
Ne? Gidiyoruz işte aşağıya.
Ya düşsem.
Abi düşmezsin yani. Niye düşüyorsun?
Benim eşyalar nerede?
Ha, şurada ta ebesi bunda. Gel bak.
En altta değil mi? Çok dipte değil mi kesin?
Yani bayağı dipteler galiba. Gözükmüyorlar ama. Şu an gözükmüyorlar. Ama elmas var aşağıda. Elması... Oha bir sürü elmas var. Çok iyi. Gel benden.
Korkuyorum sıratta gibi.
<laughs> Yürüyüşe bak.
Kendimi sıratta gibi hissediyorum. Allah'ım günahlarımdan arınacağım. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim.
<laughs> Tamam buldum bak. Yolu buldum bak.
Burası ne oluyor? Buranın ismi ne?
Mağara. <laughs>
Böyle mağaranın
Büyük mağara ama.
Habil'le Kabil'in olduğu <laughs> mağara galiba.
O demir buldum.
Ya oğlum ölürüm ben bu köşede.
<laughs> Bir dakika.
Şu köşeyi kapat. Zıplarım ben, pimpon topu gibi sekerim.
<laughs> Abi seksek misin?
Şu köşeleri kapatsana.
Tamam düşmezsin şimdi.
<laughs> Çocuklar için güvenlik ne olur.
<laughs> Çocuklar için güvenlik yolu yaptır. <laughs> Ya sen düşersin şimdi de. Yine en başa gitmeyelim. Bak senin için bak gelişinden aldım burayı. Bak balkonum bile var mis gibi.
Dur bakayım da. Oğlum bayağı inmişiz lan. Aa şu mavi şeyler benim eşyalarım mı?
Evet indik bayağı. Ha bak tamam. Böyle parıldayan bir şey olması lazım. Senin, ha, nerede lan senin eşyaların?
Oğlum
O parıldayan şeyler parıldayan ne var ki?
sağda bak, lavın sağında mavi bir şey var.
O bu mağara niye bu kadar büyük?
Büyük benim eşyalarım nerede? Yok.
Onlar şey... Ya görürüz şuradan, şuradan düştün zaten. Bir de bir şey diyeyim mi? Bu hayatımda gördüğüm en büyük mağara Minecraft'ta. Bu kadar büyük harita görmedim hayatımda.
Aga bu ne?
O aşırı büyük. Ulan sanki şehir he. Kocaman.
Ben lava düşüp ölürüm bir de.
Böyle bir sürü mob var. Yok be lava düşmez. Senin için dur çocuk şeyi yapayım şöyle. Şöyle düşmezsin inşallah. Ya bundan düşersin artık yani. Tamam düşmezsin gel gel.
Bir de bunun çıkması var.
Ya abi harbi buraya nasıl çıkacağız lan?
Ulan sanki... Bir dakika.
Meşale koy meşale. Yolumuzu bulamayacağız. Sen bayağı taş topladın ha.
Dur bir dakika. Aha. Kırarak tabii. Kırıyorum koyuyorum, kırıyorum koyuyorum. Sen şimdi nerede öldün ya? Arıyorum ama. Zombi ölüyor ya aşağıda. Tamam.
Oğlum benim eşyalar nerede?
Tam bulacağız senin eşyaları şimdi. Sen şuradan öldün bak. Şurada yanıyor. Yanan bir şeyler var. Buradan bu tarafta düştün. Gel. Heh. Tamam.
Buradan düşsem ölür müyüm?
Hayır. Ama canı çok gider. Tamam. Tamam aşağı inebilirsin onu. Şöyle yol yapayım biraz. Dikkatli olan bir sürü mob var. Bende yay varmış lan.
Oğlum burada creeper gibi bir şey var.
Düşmüş ya.
Koca kafalı. O ne lan? Geliyor bana doğru.
Bir dakika dur gitme.
Geliyor.
Slime abi dur.
Ne bu?
<laughs> Ya slime. Slime.
Ne oluyor bu? Ne oluyor bu?
Ya mob işte ölünce bölünüyor böyle. Mitoz bölüme geçiriyor yine. Al bak.
Olsun mayoz mama çok büyük biliyorum. Ben öleceğim.
Aa okçu var.
Öleceğim. 3 şeyim var kalbim. Karpuz yiyeyim dur.
Yemeğin yok mu? Bir dakika. Ben de bir et yiyeyim. Senin eşyaları bulacağız şimdi ama çok karanlık lan burası.
Kendi et yiyor. Kendi et yiyor. Bana anasını satayım. Karpuz verdi ya.
<laughs> Örümcek seni kovalıyor yani.
Ya vursana şu örümceği.
Lan ne oluyor?
Öldüm öldüm öldüm.
Dur abi sen şey git. Ya hayır öldün.
Öldüm.
Öldün.
Hayır. Hayır hayır.
Abi karpuzunu yesene. Karpuz mu kalmadı?
Bir tane karpuz kaldı. Senin ben kafanı...
<laughs>
Vermiyorsun ki, vermiyorsun. Vermiyorsun. Götüne sok o yemekleri.
Abi çok mu var? Ben ne yapayım?
Gideyim şu inekleri öldüreyim de ben kendi etimi kendim alayım.
Tamam zombi iskelete saldırıyor şu an. Zombi iskelete saldıracak. Sen yolu bulabilir misin? Gel buraya.
İnşallah. Bulurum.
Abi bu mağara niye bu kadar büyük? Aşırı büyük. Yemin ediyorum bu kadar büyük mağara hiç görmedim ben. Normalde biter bu kadar.
Okçu mokçu her bok var. Ya git şuradan.
Ha, eşyalarını gördüm galiba. Tamam.
Kanka bir git. Okçu. Yavrum git. Öldüm.
Yine mi öldün?
Yok. Öldüm.
<laughs> Evet.
Okçu var. Karanlıkta iş yapıyor anasını satayım. Ben yatamıyor muyum ya?
Ya benim de yatmam lazım.
Yo ben yatıyorum bak.
Yattım da gece gündüz olmayacak. Senin eşyalarını arıyorum şu an. Nerede? Acaba silindiler mi? Bilmiyorum ki.
Siliniyor mu?
Bakalım. Normalde silinmemesi lazım ama. Crafting table oluştur.
Okçulardan nefret ediyorum.
Ya her yerim eşya. <laughs> Herkes onu diyor zaten. Yani yukarıdan düştüm. Allah Allah. Eşyalarımı bulamıyorum. Ben malım bulamıyorum.
Hayır, hayır. Zombi geldi.
Birazcık kömür lazım ya.
Zombi geldi. Git şuradan, git şuradan, git şuradan. Öleceğim, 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 öleceğim. Ölmüyor, ölmüyor.
Geliyorum geliyorum.
Öldü. Ölmüyor. Ya oğlum çıkış yoluma bir gelsene ya.
Kılıç.
Kılıç yok, bir şey yok bende. Al yine okçu.
Tamam şey yaptım.
Ya hiç ölmedik. Allah'a şükür dedim.
Eşyalarımı bulamıyorum. <laughs> 2 dakika başlıyoruz şimdi. Yani galiba baştakiler gitti.
Niye?
Bulamıyorum çünkü. Her yere baktım yok mu? Bu öldüğümüz yerlere bir daha bakacağım dönüşte.
Aşağıya full dolaştın mı?
Yani çok dolaşamadım yani. %10'unu gezebildim sadece. O kadar büyük ki mağara. Zombi var şurada.
O zombi hala duruyordur orada. Ben sana diyeyim.
<laughs> Duruyor zaten.
Öldürmen gerekiyor şunu. Çık da öldür ya.
Öldürdüm öldürdüm.
Neredesin sen?
<laughs> Niye yerde et var acaba? <laughs> Gelirken koyun mu şey yaptım.
Evet.
Bak kemik atıyorum görüyor musun? Benim olduğum yere bak bir şey düşüyor yere.
Zombi geliyor. Zombi geliyor. Zombi geliyor. Geliyor. Geliyor, öldüm.
Tamam çık. Çık yukarı abi ben geliyorum.
Gel. Lan gel.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Lan öldüm.
Ben geldim. <laughs> Yanlış söylemedim.
Ya sen ne yapıyorsun abi? Gelsene ya.
Abi öldüğün yeri bulmaya çalışıyorum. Sen ilk düştüğün yerdeki eşyaları alalım.
Boş ver. Et gitti artık o eşyalar. Unut. Ya hiçbir şeysiz geliyorum oraya.
Tamam senin eşyaların ne tarafta olduğunu gördüm şimdi.
Kılıç mılıç hiçbir şey yok. Bak vuruyor bana. Kodumun okçusu.
<laughs> Hala orada mı?
Bir gündüz olmadı ya.
Tamam sen buralarda ölmüş olman lazım ama eşyaların gitmiş. Maalesef.
Hani gitmiyordu eşyalar?
Ya uzun süre galiba gelmeyince gidiyor.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir şey geliyor. Zombi.
Ne geliyor geliyor. Yine mi ya?
Evet. Çaktırmıyorum.
Vurup vurup duruyorum ben.
İyi hadi seninle birlikte geleyim ben. Kömür.
Aşağı düştü. Mal. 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 Geri zekalı.
<laughs> Minecraft NPC'lerine, <laughs> zombilerine mantığı. Artık bizim kafa.
Aa! Hayır, yanlış yere gidiyorsun.
Önce bir dur abi.
Ne biçim yol ya. Açacağın yolu. Tamam.
Abi üzgünüm. Ulaştırma Bakanlığı değilim maalesef.
<laughs> Geldim.
<laughs> Aa, kavuştuk sonunda.
Allah kavuştuk da in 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 in.
<laughs> Dur, kömür lazım.
Kafayı yiyeceğim.
Abi kömür yok.
Ben ölüyorum aşağıda.
Kömür yok.
Kömürü bırak şimdi kömürü.
Kömür.
Beni niye aşağı indirdin o zaman?
Ya önce kömür bulalım.
Aşağıda bir şey var mı?
Yok yani var da önce kömür kazmamız lazım.
Tamam kazarız. Aşağıdan bir yerden kazarak bulamaz mıyız? Yol kaz.
Tamam da kömürler biraz yukarıda bulunuyor. Kömürler biraz yukarıda bulunuyor. Aşağıda çok kömür yok. Bak şu taraflarda kömür buluruz.
Benim hiçbir şeyim yok. Bana o zaman taş kazma bir şey ver.
Gel ben.
Ver bana ver.
Tamam işte vereceğim gel.
Allah belanı vermesin. Her yer zombi kaynıyor. Sen al, karşımız full zombi. Sen götürüyorsun.
<laughs> Ama abi bebek zombi.
Ah.
<laughs> Bebek zombi var. Abi vur. Aha öldü. Hayır. Hayır. Gelemez herhalde. O kadar akıllı değil dedim, akıllıymış.
Ben yine aşağı düşeceğim. Bunun bokuna.
Ha öldü tamam. Bekle vurma sakın. Bana sakın vurma. Bir canım var.
Vurayım da gör onu. Alayım bütün malzemeleri.
Ha, öleyim de bütün eşyalar gitsin. Sonra sen de öl burada. Et şey vereyim sana. Karpuz vereyim. Yersin öyle.
Kendin et yiyorsun. Bana hep karpuz verir. Versene şu şeyden.
Ya et. Ya.
Şey ver, kazma ver, kürek ver, bir şey ver.
Neyden?
<laughs> Adamlara neyle saldıracağım?
Ya al atıyorum. <laughs>
Lan aşağı düş. Atacağın yere. Bitmiş şeyleri atıyor ya. Ben 3 tane şey yaptıydım, demir kazma.
Abi başka eşya mı? Yemin ederim başka şeyim yoktu. Dur şunu. Tamam öldü o. Al. Kılıç attım sana.
Aldım.
Ha gelmiş ipne.
Ne oldu lan ipne?
Allah düşüyordum. Dur, ölüyordum.
Ne oldu lan ipne? <laughs> Serdar abiyle oynasak öyle olur herhalde. Ne oldu lan ipne? <laughs>
Oynar mı acaba?
Serdar abi bunu oynamaz. Bu ne abim der.
Şu işte. Bak.
Git lan.
Öldü.
Aşağı düşünce ölüyor mu o da?
Abi kömür lazım. Ölüyor evet.
Şu okçudan korkuyorum.
Aa kömür var şurada.
Okçu var, okçu.
Ama iki canım varmış. Abi geç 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 geç. Valla geç.
Lan!
Önce bir canımı fuleyim ya.
Aşağı attı beni.
Lan nasıl düştün ya?
Ok attı, aşağı düştüm ya.
İn şu aşağı, al şunları. Gülme gülme.
Ya abi nasıl ya?
Ya gündüz vakti biz niye bununla uğraşıyoruz ya?
<laughs>
Ev yapak ya ya.
Evimiz var zaten.
Mahzenine tüküreyim ya. Köyün evine şey olduk. Konduk anasını satayım, ne evimiz var.
Tamam gel abi ya vallahi. Yolu ezberledin artık ya zorla.
<laughs> Senden daha iyi biliyorum yolu, merak etme. <laughs>
<laughs>
Artık profesyonelleştim şeylerden, dar yerlerden geçmeye. Korkarak geçtiğim yerlerden hızlıca geçiyorum artık.
Bir dakika şimdi yolları kapatayım, düşüp ölme sonra tekrar. İyice kapatayım şuraları. Ona da düşersin şimdi bir dakika şunu kapat. Al şunları. Hayır! Allah kahretsin. Hah. Creeper patladı.
Ya bir aşağı inemedik, farkında mısın?
Ha, önce kömür bulalım bak. Kömür gördüm orada. Önce <laughs> kömür alacağız.
Ay kömürüne tüküreyim ya. Ben ölmüşüm.
Meşale.
Şu aşağıdaki lootumu alabilir miyim? Nerede lootum?
Aldım ben lootunu.
Aldın mı?
Lootunu aldım ben zaten.
Oğlum creeper'larla yan yana çiftleşiyorlar.
Evet yardım etsin abi. <laughs> Patlasın tez. <laughs> Abi kaç. Tamam öldürdük bunları tamam.
Öldüm.
Tamam öldürdük tamam. Şimdi dur.
Öldüm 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 öldüm.
Kömür buldum kömür. Kaç abi kaç.
Arkama bak, arkama bak.
Kömür buldum.
İki canım var. Neyi kömürü, hala iki canım var.
Tamam tamam.
Karanlık diz boyu, bu ne?
Dur dur kömür buldum tamam dur kömür.
Ay kömürüne tüküreyim.
Gel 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 şuna gel.
Aa, aa, öldüm öldüm.
Abi zombi. <laughs> Tamam kaç dönüş yola gir. Çünkü bizim yola gir. Yola gir bak. Ölme sakın bak yol yapıyorum sana. Kaç. Tamam kömür aldım. Evet çektiğim şeye bak ya bir kömür için. <laughs> Dur.
Ya bir kömür için götümüzü Senin kaç canın var ya?
Tamam. Tamam ama iki canım var yapma.
Vuracağım şimdi geri. Vurup alsam bütün her şeyini.
Yapma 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 yapma.
Yapma yapma.
Evet, düşer valla sonra sen de ölürsün eşyalar kaybolur. Elmas kazmam var bak önemli. Hatta şunu sandık yapayım. Hayır vurma. Bir canım var bak yapma. Bari sandık yapayım da şeyi koyayım. Gitmesin elmas kazmam olsun. Beni koru sen adam gibisin.
Tamam, koruyorum şu an, emin ol.
Şöyle. Tamam. Sandık dursun burada da eşyalarımız kaybolmaz.
Buraya bir yatak koy. Burada doğalım artık, yeter ya.
<laughs> Ama biz niye düşünemedik lan? <laughs>
<laughs> Mal gibi 50 defa buraya geldim ya. Yatak koy şuraya ya. Uyuyak şurada ya.
Yatağım yok şu an. Bak şu yol bizim kömür yolumuz. Tamam, buradan kömür bulacağız. Meşale için.
Arkanda, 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 arkanda.
Gerekiyor. <laughs> Ya.
Bir canım var ha. Abi bu can niye hızlı dolmuyor ya?
Yatakları aldım geliyorum. Dur önce bir karpuz marpuz bir şey yapmamız lazım. Bu patatesler vardı. Patatesleri alayım şuradan. Tarla vardı. Dur bir yemek bakayım.
Altın zırh. Ne var başka?
Bir boka yaramıyor altın. Ya zaten eşyalarımız var. Odunlarımız da var. Odunlarla geçiniriz biz. Önce bir kömür lazım ama bak. Kömür 60 tane falan kömürümüz olsun rahatlarız. Abi biz burada niye creeper patlamış? Senin olduğun yere creeper patlamış bir kere. <laughs> Sen bayağı işkence çekmişsin burada. Bir sürü creeper çukuru var.
Ben tabii gelirken kaç tane <laughs> zombi saldırısına uğradım. Sen biliyor musun hiç? Yok tabii.
<laughs> Zombiler kötü bir
<laughs> Video başlığı.
mağara o kadar büyük ki. Ben hayatımda o kadar büyük mağara görmedim ha. Sende de gözükmüyor bir kısım. Bende daha çok çank gözüküyor. Hayvan gibi büyük. Yani bunun devamı var bir sürü. Kazma nerede? Elmas kazmayı niye aldın abi? Elmas kazmayı bilerek koydum ben. Eşyaları koysana sandığa. Şey, taşları maçları da koy.
Elmas kazma. Elması koydum.
Yuva yapacağım bize.
Ham demir koydum. Taşı koydum. Yiyecekleri tutuyorum. Şeyi koydum. Meşaleyi koydum. Kılıçlar var bende sadece.
Tamam. Şu fırın yapacağım.
Toprağı zaten bende kalsın toprak.
Tamam. Şurayı biraz büyüteyim.
Ha, ben de burada.
Burayı biz bence ev yapalım abi. Şuraya küçük bir ev. Bence buraya bir ev yapalım şu şeyi. Sütunu. Böyle mağarayı tutan sütunu bir ev yapalım bence şöyle. Ulan insan da gider evini şey yapar. Tahtadan yapar. Biz burada...
Taştan ev yapıyor.
Dur abi koyma. Şunu şöyle.
Buraya yine zombiler girer.
Ya kapatacağız. Kapıyı koyacağım şimdi.
Al, zombi geldi.
Zombi geldi bu arada. Abi vur şuna. Evet.
Et aldık.
Tamam.
Çürük et ama.
Al şunu al. Bak yarısını atıyorum sana. Bunlar 3 tane açlıklarını dolduruyor.
Başka taş yok mu ya? Şurada mı kazayım? Ya da biz gece mi zaten? Galiba gece. Aynen gece. Gel yatalım biz şuraya.
Sabah yanımıza zombilerle uyanırız artık.
Yat abi yat yat.
Yatamıyorum.
Eğilmeyi kapat. Eğilmeyi kapat.
Neyi?
Eğilmeyi kapat. Kapattın mı?
Ha.
Kılıcını... Ha. Ne oluyor lan?
Al.
Ha.
Ne oluyor lan? He?
Şimdi sandık yapalım. Odunlar nerede?
Ne gel creeper gel creeper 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 creeper.
Hayır hayır. Hayır vur ona.
Aşağı düştüm.
Ya ya. Şaka mı? Tam tekrar doğ. Tam burası aşağı in.
Nasıl ineceğim?
Yoldan. Git eşyalarını al. Odun al, odun lazım bize. Bu ne biçim bir mağara lan bu? Öküz gibi büyük abi. Öküz gibi yani nasıl sen? O kadar büyük ki. Daha devam var aşağıya doğru. Bunun aşağısı var. Hani bu iki katmanı düşün. Bu bir katmanı. Anladın mı?
Anladım. Da bak canım fullendi.
Bunun bir de aşağısı var.
Böyle iyi oldu aslında ölmem.
Tamam gel hadi.
Bizim birbirimizi öldürmek çok daha mantıklı lan.
Şuradan çık. Aa evet, Skyblock'ta falan öyle de. Gel bakalım. Tabii checkpoint burada olunca böyle eşyaların nerede olduğunu bildiğin hani çantaya eşyalarını koyuyorsun sonra ölüyorsun mesela. <laughs> Sanki 5 katta <laughs> ya.
Zombi. Ha, yokmuş. Zombi zannediyorum.
Gel bak.
Simsiyahsına. Yeşil siyah zombilere benziyor.
<laughs> Tamam odunları atsana.
Nereye gittin?
İskeletler birbirine ok atıyor lan.
Al işte yine düştüm ya.
Abi.
Sana bakarken. Oğlum şu mağaranın şuralarına gitsek ya bak ilerleri.
Tamam gideceğiz ama önce.
Şu Aa et varmış burada.
Hayır. Ne oluyor lan?
Öldün.
Abi evet. Öldüm. <laughs>
Senin eşyaları alıyorum ben.
Abi yukarı gel. Abi buraya bak. Abi yukarı çık Allah için.
Niye?
Yukarı çık.
Yukarıda ne var ki? <laughs> Git de göre beni. <laughs> Oğlum bir sürü zombi iniyor yukarıdan.
Ha ölmüşler lan. İskelet. <laughs> Bir dakika ya. Ya of. Tamam gel yukarı çıkalım, odun toplayalım. Bu ne ya? Bir bok yapamıyoruz burada. Odun yok. Odun yok, bir şey yok. Bir şey yapmamız lazım. Ekmekleri atsana.
Bak bunu böyle ayırıyormuşsun. 22 ekmek attım mesela sana şu an.
Gelmedi işte.
Sen yere attığımda bakmıyorsun. Al 42 tane attım. Bana böyle
Tamam. Şimdi bana taş lazım.
ekmeği yiyeyim de canım fullensin.
Balta yapacağım. Ya biraz şu odunları toplayalım, direkt aşağı inelim.
Ne güzel kazmam vardı.
Yani taş olmadığı için şey...
İlk başta her şeyim vardı ya.
Ya benim de vardı. Elmas kazmam vardı. Yok oldu. Ya da bana söylemiyorsun.
Ya yok. Almadı.
Cıkkaladın.
Alsam söylerim. Şey yapak, köye gidek yatak.
Tamam bu kadar yeter ya.
Sonra devam edek.
Ya abi yatakları kırdım ben. Mağaraya gidip uyuyalım.
O köydeki yatakları alıp çalıp mağaraya mı soktun?
Evet bizim yatakları.
Bizim şey nerede mağara?
<laughs> Şurada gel gel gidelim.
Crafting table yapmış bir de buraya.
Tamam ben topladım bir sürü o zaman. Yalnız bu nasıl bir Minecraft ya?
Yatıyorum ben.
Tamam ben de. Uf.
Oy oy. Gerçekten yoruldum.
Neyse abi kapatalım o zaman.
Aynen.
Burada.
Buradan sonra devam edelim.